Evet arkadaşlar, aralarında asal sayılarla devam edelim. Aralarında asallık neydi? Bizim için bu da önemliydi. Asal demek birden ve kendisinden başka bölünemeyen sayılara asal sayılar demiştik. Aralarında asal olabilmesi için en az iki sayıya ihtiyacımız var. Aralarında asal olmasının şartı ise sadece ortak bölenlerinin bir olması. dokuz ve on altı sayılarının aralarında asal sayı olup olmadığına bakarken dokuzun bölenlerini yazdık, on altının bölenlerini yazdık. Her ikisinde de bulunan ortak bölen bir olduğundan dolayı bu iki sayıya aralarında asal sayılar diyebiliriz. Aralarında asal olanları seçin diyor. Biliyorsunuz bunların siz videoyu durdurarak yapabilirsiniz. Benim konu anlatımını kullandığım Okulistik sitesine ücretsiz girebilirsiniz. Biliyorsunuz derslerimizde de Okulistik'i kullanıyorum. Aynı şekilde tekrar derslerimi de buradan yapacağım. Ekstradan soru çözümleri de olacak. Fakat Zoom üzerinden bağlantının sağlanması noktasında sıkıntı yaşandığından dolayı Okulistik sitesini kullanarak ders anlatmak sizler için daha iyi olacak. Bir sayısı tüm sayma sayılarıyla aralarında asaldır. Çünkü birin sadece ortak böleni, birin sadece böleni birdir. Çarpımları otuz altı olan aralarında asal iki sayının alabileceği değerleri bulalım. Çarpımları otuz altı olan aralarında asal olan. Çarpımları otuz altı olan sayıları oluşturduktan sonra aralarında otuz, aralarında asal olan sayılar bir otuz altı ve dört dokuzdur. O halde bir otuz altı ve dört dokuz olarak bulmuş olabiliriz. Yine aynı şekilde arkadaşlar az önceki soru gibi videoyu durdurarak çözebiliriz bu sorularımızı. İki sayının aralarında asal sayı olması için ikisinin de asal sayı olması gerekmez. Bir tanesinin asal olması ya da ikisinin de asal olmaması aynı sonucu bize verecektir. Ardışık iki sayma sayısı aralarında asal sayılardır. Çünkü bölenleri birbirinden farklıdır. Bu bilgiler doğru yanlış olarak karşımıza çıkabilir. Sayı çiftlerinin aralarında asal olup olmadıklarını belirleyebilirsiniz. Aralarında asal olma şartını sağlayan A değerini bulduktan sonra bu değerlerin toplamı sorulmuş bize. Evet, bu tarz soruyu bekledim. O yüzden ilerledim.
İki ifadenin aralarında asal olduğu bize söylendiyse ve bir denklik söz konusuysa yirmi dört ile yirmi yedinin şu an aralarında asal olmadığını görüyorum. O halde ilk olarak sadeleştireceğiz. Sadeleştirdikten sonra karşılıklı eşitlik yaparak A ve B sonuçlarına ulaşabileceğiz. Neyi kastediyorum arkadaşlar? yirmi dört de yirmi yedi de üçe bölünür. yirmi dördü üçe böldükten sonra üzerini çizip oraya sekiz yazmanız gerekecek. yirmi yediyi üçe böldükten sonra üzerini çizip oraya da bir dokuz yazmanız gerekecek. Artık sekiz ve dokuz sayısı aralarında asal olduğundan dolayı ifadenin denkliğini sağlayabileceksiniz. A eksi beş sekize eşitse A'nın değerini on üç, B artı üç dokuza eşit ise B'nin değerini de altı olarak bulmuş olacaksınız. on üç ile altıyı topladığımız zaman da cevabımız on dokuz olmuş olacak arkadaşlar. Evet, bu, dik, bu dikdörtgenin çevresinin uzunluğu yirmi sekiz ise kenar uzunlukları aralarında asal doğal sayılar olarak belirlenmiş. Bu dikdörtgenin alanının en çok alabileceği. Bir ifadenin en çok değeri soruluyorsa birbirine en yakın değerleri alırız ki çarptığımızda büyük değer, büyük bir değer elde edebilelim. O halde aralarında asal olan doğal sayıları olarak bulacağız çevre kenar uzunluklarımızı. İlk olarak bize çevre yirmi sekiz santim verilmiş. yirmi sekizi bir ikiye bölelim. Bir kısa kenar ve bir uzun kenarın toplamını bulalım. on dört. on dört sayısını elde edebili-, elde edebildiğimiz, toplayarak elde edebildiğimiz iki doğal sayı gerek bize. Ve bunların çarpımının da en çok olabilmesi için birbirine yakın olması gerekecek. on dört sayısını elde edebildiğimiz toplam sonuçları düşünürsek bir, on üç, iki, on iki gibi devam edecek. Fakat biz birbirine en yakın olanı arıyoruz ki çarptığımızda en büyük sonucu elde edebilelim. Evet, sizlerin de düşündüğünü biliyorum. on dört sayısını elde edebilmemiz için ne gerekiyor bize arkadaşlar? Evet, on dört sayısını elde edebildiğimiz toplayarak iki sayımız dokuz ve beş. dokuz ile beş topladığımızda on dört elde ediyoruz. Çarptığımız zaman ise ve arkadaşlar burada dikkat ettiğimiz dokuz ile beşin aralarında asal olması, çarptığımız zaman ise kırk beş sonucu bize gelmiş olacak.
Doğru yanlış olan ifadelerin üzerine gelmiş olacağız. İki sayı aralarında asal ise her ikisi de asal sayıdır. Yanlış bilgi arkadaşlar, çünkü asal olmayabilir. Bir sayısı tüm sayma sayılarıyla aralarında asaldır. Doğru. İki çift sayı aralarında asal değildir. Doğru, çünkü tüm çift, tüm çift sayılar ikiye bölünecek. Ardışık iki tek sayı aralarında asal değildir. Ardışık iki tek sayı. Evet, bunun cevabını da size bırakalım. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz burada bitmiş oluyor. Sizden istirhamım, lütfen birinci üniteyle alakalı sorularımız varsa çözelim. Sorularımız yoksa test kitaplarımızda bulunan birinci ünitede yapamadığımız sorularımızın tekrarını, tekrar çözümünü yapalım. Ve arkadaşlar, EBOB, EKOK'u hafife almayalım. Problemler bize yanıltabilir. Okuduğumuzu anlamak çok önemli. Büyük parçalardan mı küçük parçalara gitmiş, küçük parçalardan mı büyük parçalara? Anlam ifadesini çözdükten sonra hangi e, EBOB mu, EKOK mu kullanacağız? Hangisini kullanacağımıza karar vermiş oluyoruz. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bir sonraki dersimizde ne yapacağız? İkinci ünitemiz olan birinci ünitemizin sonrasında üslü ifadelere gireceğim arkadaşlar. Üslü ifadeler tekrar ve üslü ifadelerle ilgili soru çözümü olmuş olacak. İyi dersler diliyorum hepinize.